Hiç iyi değilim abi.
Neden abi ya?
Abi ben kaçacağım.
Kaç abi? Nereye? Yunanistan'a kaç abi.
Amerika'ya gideceğim abi.
Mülteci olarak seni Suriyelilerine gönderir.
Amerika'ya gideceğim abi.
Git abi, nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin?
Gidebilir miyim?
Nereye gideceksin lan? Ayağında ayakkabın yok, götünde pantolonun yok, üstünde gömleğin yok. Nasıl gideceksin sen?
Niye öyle dedin ki?
Nasıl gideceksin? Şu kılığına kıyafetine sen Amerikalılar mı? Allah Allah. Hani var bir şey yok. Baldırı çıplak, baldırı çıplaksın ya Allah Allah.
Giderim abi ya. Niye öyle dedin ki? Giderdim abi la.
Sebahattin, şunu Amerika'ya sallan.
Sebahattin! Sebahattin! Arkadaşlar şu anda bu videoyu çekmemin bir sebebi var. Karar aldım çünkü çok bunaldım. Çok sıkıldım şu anda burada yaşadığım hayattan. Çok yakın bir zamanda istifa edip vize sürecimi başlatıp yurt dışına, Amerika'ya eğitime gitmek istiyorum. Sürecin şu anda çok başındayım. Umarım bir gün şu an siz bu videoyu yani bir yerde izliyorsunuzdur. Bu benim bir şeyleri başardığım ya da başaracağım anlamına geliyor. Ben inşaat mühendisi oldum burada. Şantiyede yaşadığım sıkıntılar. Efendim usta, eldiven gelir mutlaka.
Ya gelir de ama zamansız gelen.
Geldi.
Getirsene.
Maddi sıkıntılar, manevi sıkıntılar, insanların yaşadığı mobbingler, size yaptıkları, çalışıyorsun paranı almıyorsun, alamıyorsun. İçeride param var şantiyede mesela. İstifa ediyorum ve yurt dışına gideceğim bir süreci başlatıyorum şu anda. Umarım bu videoyu siz bir gün izleyeceksiniz. Günaydın. Kameram, seninle konuşuyorum bugün. Sen benim dostumsun. Çünkü niye? Henüz bir şeyler kesin değil. Yani bu videoyu izlemiyor <laughs> olabilirler. YouTube camiasından YouTube'daki izleyiciler. Şu anda sana konuşuyorum. Olur da bir şeyler doğru yerinde giderse, şanslıysak ya da bir şeyleri başarırsak, yolumuz doğruysa bunu bir gün YouTube'da insanlar izleyecek kameracım. O yüzden görüntülerini güzel çek. Eğer öyle bir şey olursa da insanlar izlerse de düşünsene. Sana daha çok işimiz olur yani. Gidersek. Daha neler çekeriz seninle. Ah kameram kameram. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Ben istifa ettim. Çünkü sana geçenlerde de ben bir dert yakındım. Üzerinden zaman geçti, belki unutmuşsundur. Ama sana bir dert yakındım. Bazı problemler yaşıyordum. Ve problemlerimin azalacağı daha güzel hayata karşı da umudum da vardı. Dedim ki Arda, aklına gelen her şeyi başarırsın. Şimdi istifaya ettik. Ben burkamı götürsem mi yanımda ya? Ben burkayı çok seviyorum. Arkadaşlar burası Niğde. Sabah altı buçuk. Niğde'nin sabahları biraz, akşamları soğuk olur. Burası biraz yaylamsı. Güneş çıktı. Gün içinde yanar. Sürecimiz de önümüzde vize randevusuna gitmek kaldı. Şimdi ne yapılacak? Bir vize randevusu çalışması. Tahmini sorularımı şimdiden söylüyorum. Sonrasındaki arada da video çekmeye, yani inşallah olumlu bir şey olur da video çekmeye devam ederim. Olmasa da aslında devam edebilirim. Red aldım derim. Bir daha başvururum. Yani bu süreç bitmiyor. İstedikten sonra yol hala devam ediyor. Bir kere tökezledik diye vazgeçmeyeceğiz kolay kolay. Ne diyorsun Güllü? Gider miyim?
Canım İnşallah.
Gideyim mi? Onu söyle.
Hakkında hayırlıysa git yavrum.
Hı.
Hayırlı değilse Allah bilir orası.
İstiyorsan git diyorsun yani.
Tabii nerede mutluysan orada ol.
Hı.
Ne diyeyim?
Ama sensiz ne yapacağım ben orada?
Görüntülü konuşuruz.
Bak.
Onu da götür.
Beni götür.
Ben sen de gel.
Ben de getir. Yo
Götür götür.
Tatile gelirsin.
yo gel. Tatile geleyim ben. Oy aşkım benim.
Tatile gel. Gezmeye gel.
İnşallah, inşallah.
Onu da götür, onu da götür.
Gelirim.
Sen geleceksin dede.
Yo yo. Onu,
Sen niye?
Deden gelir.
onu götür.
Ha, sen burada kal.
Hayır, onu götür orada kalsın diyorum.
Onu, onu götür, ben kalayım yalnız. Sonra ben gelirim onu almaya.
<laughs> Orada unutup kalma.
Ya
Koy onu, bardaklarımızı ver bana.
Arda, inşallah hayırlısı git.
Ha. Aa, ne oldu?
Oraya da.
Alev aldı. Ne yaptın kız?
Kapat bir düzelt onu. Yan dönmüş o.
Dur.
Evet, şu anda birazcık küçük bir bilgilendirme koyacağım kısma geldiğimi düşünüyorum. Çünkü sürecim gerçekten başarılı bir şekilde, benim için başarılı bir şekilde ilerliyor. Yani e, okulla konuştum, okulla görüşmelerimi tamamladım, okuldan onayımı aldım. Okul bana I yirmi formumu, I yirmi formumu, bu başlangıç bitiş tarihlerinizin olduğu, Sevis I D dediğimiz size özel e, SEVIS numarasının işte onun üzerine bir SEVIS ücreti ödüyorsunuz online olarak. üç yüz elli dolar. Onun ödemesini o I D ile yapabiliyorsunuz ve D S formunun doldurumunda en sonda sizden istenen I D, SEVIS I D'si ve bu I yirmi formunda yazıyor. Yani I yirmi formu en kritik, yanınızda vize randevusuna götürürken götüreceğiniz, giderken götüreceğiniz bir belge. Ee, bu belgem geldi. Yani taratma olarak geldi. Şu anda hatta postada. Bu konuda da çok küçük bir bilgi geçeceğim. iki bin yirmi bir için konuşuyorum. Şu andaki olduğum dönem için. Ee, şu anda pandemiden dolayı geçen sene açıklamışlardı bunu. Ee, I yirmi formlarını taray-, taratı olarak, yani çıktı olarak götürebiliyorsunuz. Fotokopisini kabul ediyorlar. Online, e, orijinal belge, ıslak imza istemiyorlar. Ee, tabii ki bu sonradan değişir mi? Sonradan izleyen arkadaşlar da bunun farkında olsunlar. Şimdi süreç, süreç arkadaşlar, bu arada Bor'dayım. Niğde Bor'dayım. Burası motorlarıyla ünlü. Ee, şimdi süreç şöyle gidiyor. Süreç burada hızlı ilerliyor. Çünkü D S form, e, çıktı. Yani D S formumu doldurdum. I yirmi çıktıktan sonra tamamladım. Şu anda, e, vize randevusu için ücreti de ödedim. yüz altmış dolar. üç yüz elli dolar da SEVIS için ödemiştim. Ödedim daha doğrusu. O da bugünlerde ödedim. E, ikisi de birlikte toplam beş yüz on dolar. Bir de ben posta ücreti ödedim. doksan beş dolar tarzı bir şey. E, yani toplam altı yüz altı yüz on dolar arasında bir ücret ödemiş oldum. Ama bunu işte posta kısmını şu anda bu dönemlerde yapıyorsanız ödemek zorunda değilsiniz. Bunu hatırlatayım. Bir miktar. Bak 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 amcaya bak, benim ceketime ne yapıyor? Amca o benim ceketim ya.
E niye atıp gidiyor ben dedim ki kim unutmuş burada?
Ha abi sen miydin? Yo benim benim şimdi video çekiyorum ya.
He.
Cüzdan falan mı baktın bulursun lan?
Yok ya, ben dedim adres varsa bulduğumu yukarı bırakıyorum zaten.
He he tanıdık mı diye.
Üç çanta buldum, yukarı bırak.
<laughs> Doğru eyvallah. Ben video çekiyorum ya burada.
He tamam.
Şöyle bir yürüyüş yapayım dedim bu tarafta.
Tamam. Tamam, seninse mesele yok. Dedim arabanın anahtarı var, sigara var, bu nasıl unuttu burada?
He he. Evet evet. İyi günler. Amca neyse tanıdık olmasaydı biraz ceketi çaldırıyorduk. Şimdi vize randevumuz yarın Bora. Bu sorular, bir, birkaç soru hazırladım. Şöyle bir hazırlık yapıyorum önceden. Hem ağzımda böyle konuşmaya hazırlansın diye. Ee, orada konuşurken de çok fazla tıkanmayayım diye. Sor bakalım, başlayalım. Yani sorular hazırlandığım sorular zaten az çok, en azından yani şey olarak kafamda bir tema var konuşmak için. Nedir sorumuz? Başlayalım. Merhabalar. Geldik bu arada gülümseyerek her zaman gidiyoruz. Orada gülümseyeceğiz. Bu, bu, e, modumuz pozitif. Zaten vizeyi bize almaya gidiyoruz. Yani orada bir bilinçaltımız oraya vizeyi almaya gitmiş. Emin kardeşim sor sorularını konuşalım. Ben alayım vizemi, uzayayım buradan. Yani çok da bizi oyalamayalım birbirimizi gibi bir modumuz var. Yani merhaba, nasılsınız? Teşekkürler. İngilizce yapacağım bu arada mülakatı ben. Öyle planlıyorum. Öyle biraz daha e, aslında rahat olacağını düşünüyorum. Ne sorumuz Boracığım?
Amerika'ya gitme amacın nedir?
Uh, the reason that I'm Aa, ne diyeceğiz ki? Ne yapalım? The reason that I'm going to the United States is that I will be taking master's degree diyebiliriz. Ya da diyebilirim ki daha basit aslında cevaplar vermek lazım. Ne verebilirim daha basit? The reason. Soruyu sor bir daha, ben onu tekrar ilk defa cevaplıyormuşum gibi hissedeyim.
Amerika'ya gitme amacın nedir?
Aa, the reason that I'm... Ama Amerika'ya gitme amacı. Uh, I've actually applied for master's degree. I will be taking master's classes over there. But uh, I will take... Oh, bir dakika. Başta dil okulumuz var. Onu mu söylemek lazım? Tabii. I've actually applied for master's degree, but I will be studying uh, language school first. Tamam, bence gayet yeterli, tertemiz bir cevap. Değil mi?
Evet.
Soru ne? Devam.
Next question. Nereye gidiyorsun?
Nereye? I'll be going to Virginia, uh, Norfolk.
Neden Virginia?
Because I've been to Virginia before and I thought it was easier for me to like survive over there, and it's not so expensive state. Yeah, it was fair for me. Gülümsemeyi unutuyoruz. Gülümsemek lazım.
Sponsorun kim?
My sponsor is my father.
Mesleği ne?
Ah, he is, ulan neydi babam be? Social service expert.
Evet.
He's a social he's a so- social service expert. Bunu demesi zor ya, unutuyorum bunu. He's a social service expert. Expert.
Master hangi konu üzerine yapacak?
Civil Engineering departmanı o. Ama master hangi konu üzerine yapacaksın? I will be taking structural engineering classes because I'm a civil engineer. Bence gayet yeterli.
Yeter.
Evet.
Hiç çalıştın mı?
Nasıl yani? Mesleğim hakkında.
Daha önce. Evet. Daha, yani daha önce bir iş, bir iş yaptın mı?
Sanki ben de soruyu hazırlamamış gibi sana soruyorum ya, nasıl yani diye. Mesleğim hakkında bu meslek... Yes, I've actually worked, worked for five months and uh, the school is asking for actual experience about the job that I'm like that I have. So yes, I've worked for five months.
Ne zaman mezun oldun?
I graduated last September.
Thank you.
Bitti mi?
Evet.
Vizeyi aldın mı?
Aldım, bitti. Hayırlı olsun.
Başka soru ekleyelim. Başka ne sorabilir ki böyle? Bu şekilde yani soracağı sorular aşağı yukarı bu temelde olacak. Yani kendime biraz bilerek, değil mi? Güvenerek konuşacağım. Heyecanlı, baksana ellerim terliyor. Orada da öyle olacak. Gülümseyeceğim, böyle duracağım. Şöyle elimde koyacağım ellerimi böyle. Kağıtlarım yanımda, isterse herhangi bir belge. Kağıtları gösterelim. Şimdi çok hızlı bir şekilde de belgeleri size göstereceğim seriden. Şöyle elimde benim bu kadar belgem var. Yani bu baktığınız zaman poşet dosyalı bayağı bir belge. Ama bunların hepsi tabii ki orada benden istenenler değil. Bunlar yanımda ne olur ne olmaz diye götürdüğüm işte e, sponsorumun e, maaş bordrosu, üzerinde olan tapu varsa tapular, ne bileyim kendimin işte e, askerlik durumu, sicil kaydı, diploma, transkript bile hatta mezun olduğum zamandan bir sürü içinde gerekli gereksiz belge var. Ama bunların en önemlisi şunlar. Hemen göstereyim. Bu okulumun onay aldığına dair ilk belgem, yani onayı aldığım Arda Harmanşah, okula kabul edildiniz mektubu. Bunu götüreceğim. Yani yanımda göstereceğim. Bu şimdi göster size bahsettiğim I yirmi formu, I yirmi formu. Burada F bir olduğuna dair ibaresi var. Burada SEVIS I D yazıyor. Aşağıda gidiş tarihlerim, işte okulumun olduğu tarihler gösteriyor. Gerekli e, masraf ve masrafı karşıladığıma, da, karşıladığıma dair bir ibare var. Bu ıslak imzalı hali. Bu kargodan geldi. Bu D S formunu doldurduğuma dair tamamlama sayfası. Ankara'da randevuya gireceğim yazıyor. Bunun üzerinde herhangi bir bilgi yok genel olarak. Bu sadece şuradaki barkodu orada okutacaklar ve benim bilgilerimi genel olarak görecekler. Ve şu SEVIS formunun SEVIS ücretini ödediğime dair, SEVIS burada da ödediğime dair bir kağıt çıktısı alıyorum. Bu da önemli belgelerden bir tanesi bunlar. Gitmesi zorunlu belgeler. Bu iki sayfaymış. Ha bir de son zamanlarda şimdi pandemi olduğu için hemen şöyle bir belge çıkartmışlar. Bu yani e, mail attılar bunu yazı olarak. Word'de üstünü işaretledim. Hasta oldunuz mu? İşte son günlerde bir sıkıntınız Covid ile ilgili var mıydı? Randevuya gitmeden önce bir problem var mı? Gibi sorular. Covid ilgisi. Ee, geri kalan belgeler dediğim gibi işte bankada hesap dökümleri falan filan. Bunlar yanımda gidecek. Eğer sorulursa diye gidecek. Ama bu ilk baştaki gösterdiğim. Ha bir de pasaportum var. Geçmiş vizeler diye istediği vizeler bunun içinde. Bu da tertemiz pasaportum. Bunun içine de o gün inşallah bunu bana geri vermeyecekler. Şöyle içine basıp vizeyle geri gelecek. Bunu karşılayacağız yani postaneden. Bu kadar belgeler bu şekilde. Yani çalışmamı da az çok şöyle yaptım. Büyük ihtimalle ben yani sıkıntı yaşamayacağımı düşünüyorum. Çünkü sorulara net bir şekilde cevap vereceğim. Güler yüzlü. Kendinden emin vizeyi almışım gibi. Yani oraya almaya gitmişim gibi gideceğim. Bakalım yani bana bol şans. Vize alacağım yarın.
He.
Vize vize yarın.
He, nasıl vize oluyor?
Görüşmeye gideceğim işte.
Ha.
Konsolosluğa.
Ha.
Al kardeşim git derse vize verecek.
He.
Demezse gidemem.
Öyle mi?
Hı.
E, niye böyle şüpheli iş görüyorsunuz?
<laughs> Şüpheli iş değil. Yöntem sistemi öyle. Amerika almak isterse seni alıyor.
He. İyi.
Alır mıyım vizeyi?
İnşallah alır. Hadi madem heveslendin, gideceksen güle güle git.
Hı.
Güle güle gel, unutma burayı.
Hı.
Ha, dön dolaş yine gel.
Hı.
Sıkıca bağla postalıyım bağını.
Hı.
Dolan gel de Amerika'nın dağını. Siz erittiniz zaten benim yüreğimin yağını. Anladınız mı?
Benim bugün görüşmem olumlu geçti. Beklenmedik bir şey değildi tabii. Biliyordum alacağımı. <laughs> Vizeyi aldık. Vizeyi aldık, şimdi Can'a haber vereceğiz. En çok heyecanla bekleyen adam o. Can dedi ki bana, Can Harmanşah, Dilaycığım dedi. Böyle bir lakabımız var aramızda. Buradan sonra duyacaksınız eğer takip etmeye devam edecek olursanız. Dilaycığım dedi. Sen dedi vizeyi al dedi. Tamamdır Dilaycığım diye mesaj at dedi. Senin dedi burada ne gerekiyorsa yardım edebileceğim her şeyini dedi ayarlayacağım. Bakalım Gerçekten sözünün arkasında duracak. Şimdi ben ona tamamdır Dilay'cığım mesajı atmak yerine arayacağım. Daha şimdi yeni uyanmış. Henüz haber verebileceğim. Ben gittim, vizeyi aldım. Onaylandı. Niğde'ye geri döndüm. Söylemedim bir şey. Arayacağım ben seni dedim. Heyecanlandı. <laughs> Mocan. Maholi Mocan çık. Güneşimiz buradan geliyor.
Aha.
Dilay'cığım aramadın.
Hadi bakalım. E, bekliyorum, haber bekliyorum.
Sence ne oldu bu randevunun sonucu?
E, iyi bir şey herhalde.
Wi-Fi'mizi kapatalım.
Bak söyle, uzat.
Ne?
Abo. Hadi söyle, mızıldama.
<laughs> Tamamdır Dilay'cığım. O iş tamamdır Dilay'cığım.
He? Var Allah'ın, Allah'ını sevdim. Biliyordum ben zaten.
Aldık. <laughs> Geliş ne yapacağız gelişte? Hemen program yapalım.
Aslanım benim, aslan.
Şimdi videoda bahsettim. Senin dedim bana dedim bazı dedim Can'ın sözleri var. Sen dedi vizeyi al tamamdır Dilay'cığım mesajını attığı anda dedim. Benim birçok işimi Can dedim halledecek. Tabii.
Sen gel arabanı, sen gel arabanı havaalanının önüne çekeceğim.
<laughs> Allah Allah o kadar.
Araban hazır. İşin hazır, ekmeğin hazır, her şeyin hazır.
Arabanın vizeyi aldım.
Hı?
Vizeyi aldım.
Ne yazdın?
Vize.
Bize. İyi, hayırlı olsun.
Haftaya gidiyorum.
Güle güle git.
Ne diyorsun peki gitmem hakkında?
He?
Ne diyorsun gitmem hakkında?
Ne diyeyim? Gönlün olmuş madem git.
Senin duaların tuttu vizeyi almakta.
Benim, benim pek gönlüm yok gittiğiniz ama gidiyorsunuz. Ne yapalım? Güle güle gidin.
Niye yok gönlün?
Ne bileyim. Gurbet.
Zor mu olur gurbet?
Zor tabii. Gurbet ile su, suyu soğuktu, somunu büyük.
Hı.
Ne yenir, ne içilir, ne de geçilir. Anladın mı?
Ara sıra gelsem ama. Ara sıra gelsem
Olabilir.
o zaman iyi olur.
Olabilir, ne yapacağım?
Belki de dönerim hemen.
He.
Tabii bu işin şu ana kadar videolarda çok bahsetmediğim ama herkesin de tahmin ederek yani aklından geçirdiği bu şekilde planları olan herhangi bir ya da bunu aklından geçiren birinin bileceği bazı vedalar da ediliyor. Yani buradan giderken sevdiklerini, aileni bir süre görmeyeceğini de göze alıyorsun. Bugün onlardan bir tanesi. Veda zamanları yakın. Çocukluğumuzda kuzenlerle her günümüzü geçirdiğimiz ev burada. Babaanne evi.
Test yaptıramadım ha. Sebebi P C R testini uçak için yaptırırsanız uçuş yurt dışı çıkış için sizden ücretli testi talep ediyorlar. Ücret ödenmesi gerekiyor. Dekont falan işte. Bugün de pazar, öyle bir şey yatıramıyorum. Yani o test farklı bir test mi yani yurt dışına çıkış onaylı olması için? Aynı test ama paralı. Komik. Ne düşünüyorsun?
Hı?
Hı? Ne düşünüyorsun? Valizimi hazırladığın için ne düşünüyorsun? Gider valizi.
Ne düşüneyim? Hiç şey düşünemiyorum. Üzülüyorum. Şunu ver.
Hı.
Ne diyeyim annem? İstiyor.
Ağlay- ağlayarak yapabilirsin bu işi.
Niye ağlayayım? Allah Allah. Şimdi ağlamak istemiyorum.
Ne zaman alacaksın?
Bilmiyorum. Bakacağız.
Şimdi ben teste geri geldim. O parayı ücreti yatırdım. Bu sefer yanımda sürpriz bir isim var.
Testini.
Yanımda ünlü YouTuber Can Harmanşah'ın babası var.
Evet.
Amerika'ya beraber geliyoruz. Ne diyorsun? Şimdi testi saçını düzelt ha, saçını.
İnşallah negatif çıkarsa oradayız Amerika'da.
<laughs> Peki negatif çıkması için testi nasıl vereceksin amca?
Ee, negatif çıkması için soda içeceğiz.
Sirkeli su mu içecek? Soda içince, soda içince olacak mı? Negatif gelir mi diyorsun?
Negatife çevirmesi lazım.
Sodanın mı?
Tabii. Aa.
Hiçbir şey yok.
Bu ne?
Ama yakın tarafa. Evet aynen hemen öyle. Edacığım.
Şunlar ne?
Verdim.
Bunlar ne? Oynayacağın şey.
Güneş kremi almıyorum yanıma değil mi? O eski çünkü bozuldu.
Ee, eskili artık gitti. Onu da alıyorum.
Saat kaç?
Hadi saat beş beş hadi.
<laughs> Aa, ilk defa anne saati tam doğru söylendi. Anne saati böyle doğru söylenmez. Ama bu da bir taş gibi. yirmi dokuz kilo. Şöyle bir ikinci valiz ayakkabılar içinde var.
Dikkat et kendine. Günaydın. Yola çıktık. Uçak günümüz geldi. Asıl yolcu burada. Bak çantası nasıl elinde. Pasaportun içinde mi amca?
İçinde.
<laughs>
Evraklar tamam.
Evraklar tamam. Covid testi negatif. İkimizin de negatifleri geldi.
Ona çok mutlu oldum.
Evet. Hiçbir eksiğimiz yok. Sabahın köründe yoldayız. Amcam erkenden çıkarttı bizi. Çok da fazlamız çıkmadı.
Fazla kilo İyi iyi.
Bir tanesini verdik.
İyi iyi. Yine çocuk denk geldi.
Normalde otuz kilo fazlamız vardı.
Tabii. O yarıya
otuz iki kilo hatta. on beşe ödedik yani.
Normal geldi veda vakti.
Geldi veda vakti, seni şöyle öpebilirim.
Geldi veda vakti.
Görüşürüz babacığım. Tamam.
Evet. Ben de
Oralar güle güle gidin.
kendinize iyi bakın.
Geldim burada. Üzülmek yok. İyi bir yere gidiyoruz.
Sabah kahvaltı yapmadan sokağa çıkmayın. Tamam mı? Giderken de ana caddeden git.
Tamam. Tamam anneciğim.
Annemi gidince zorlayın, mideye götürün.
Yengem. Cana selamını götüreceğim.
Gelmem diyor. Şimdi sobayı da getirdim ya.
Tamam.
He.
Öperim onu senin için.
Gitmem diyor. Bilmem ne diyor.
Kendinize dikkat edin orada, tamam mı?
Görüşürüz yengeciğim. Tamam.
Yolunuz açık olsun.
Buyur.
Amca kaldık burada baş başa. Şimdi bugün hakkında çok fazla da bir şey anlatmadım aslında. Anlatamadım. Sabah erkenden telaşla yola çık falan derken amcamla beraber gidiyoruz. Can'ın yanına gelip gidebilmek için. O yüzden benim uçuş tarihime o da denk getirdi. Dedi beraber gidelim uçakta. Eşlik ederiz birbirimize. O yüzden bizim için de iyi oldu tabii bu durum. <laughs> Kaçırdınız amcam. İllegal yapma amcam. Gel gel buradan dönelim. Gel.
Gel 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 gel.
İşler güzel. Heh. Pasaport kontrolünden geçtik. Darısı girişteki kontrole. Gel kuzum. Ne fotoğrafını çektiler?
Benim fotoğraf.
<laughs> Senin fotoğrafını mı çekti?
Ee?
Senin demek ki şüphelenmiş bir şeyden. Yaptığın bir şey mi var illegal?
Tamam mı?
Tamam. Niye şüphelendi fotoğrafını çekti senin?
Koyayım mı şeye? Şeye koyayım mı bunları?
Yok yok daha kullanacağız.
Bunu yırtmışlar.
Gel.
Olur mu? Şu kadarcık bir şey yapmışlar ya.
Hesabı yapıyor musun mazot hesabı?
Şuna şey mili yazıyor mu? Saat kaç milde başladı? Sefer sonunda kaç mil olacak?
<laughs> Açamıyoruz mu?
Yırtılmadı ya.
İyi uçuşlar dileriz. Good afternoon, ladies and gentlemen and dear children. This is Delta Airlines American start to welcome.